Bir araya gireceğim, sen biraz sonra bırak. Nagihan Hanım'ı alalım. Biz aslında beraber yapıyoruz bu işi. Eş yönetmeniz yani. Kendisi de bir şeyler söylemek ister belki.
Çok sevmiştim filmi izlediğimde zaten. Şimdi de böyle birlikte bunu yapıyor olmak güzel.
Bir sorunuz yok galiba.
Sizin için de bir ilk değil mi bu?
O bir arkadaşımın fikriydi aslında bakarsanız yıllar öncesinden. Sonra işte denk geldi üst üste. Böyle bir imkan oldu, biz de değerlendirdik.
Monitör karşısında olmak da birebir böyle canlı şey.
Monitör karşısında da canlılar insanlar gene.
Evet öyle de yani birebir olmak böyle daha mı şey, hangisi daha mı uzun?
İnsanlarla çalışıyoruz orada da. Biraz daha uzun sürüyor. Tiyatro uzun sürüyor, evet. Orada çekiyoruz, bitiyor, burada bitmiyor. Bir daha yapıyoruz, bir daha, bir daha yapıyoruz, bir daha yapıyoruz. İnanır mısınız, bir daha yapıyoruz. Tamam mı?
Ben de yandırıyorum.
Yan durun, yan.
Evet, karşılıklı yapalım diyor.
Evet, ortaya doğru çekiyorum.
Hep ortaya da
Teşekkür ederiz.
Evet Umut abi, şimdi sıra bizde.
Olsun diyelim. İlayda Hanım, önce sizden başlayalım.
İlk ben mi? Tamam.
Nasıl bir proje geliyor? Neler söyleyebilirsiniz bizlere?
Çok heyecanlıyım ben. Kendi adıma konuşacak olursam öncelikle. İlk oyunum benim. O yüzden ekstra heyecanlıyım. Çünkü daha böyle hazır mıyım değil miyim diye düşünürken öncesinde teksti okuduğumda dedim ki buna hazır olmama gibi bir şansım yok. Yani buna hazır olmam gerekiyor diye düşündüm. O yüzden Onur Hocam da sağ olsun, Nagihan Hocam da sağ olsun. Onlar da bana çok destek oluyor bu konuda, bu heyecanımı yenebilmem için. Öyle. Bekliyoruz hepinizi. Çok heyecanlıyız. <laughs> Konusu şu, bir sabah zaten filmi izlediyseniz ya da izleyenler biliyordur ki emekli edebiyat öğretmeni Fikri Beytigil bir sabah güneş tutulmasının olduğu bir güne uyanıp güneş tutulmasını izlerken, o kadar detaya girmeyeceğim, hemen bitiriyorum.
Konusu nedir peki? Nasıl bir karakterde hayat vereceksiniz?
Güneş tutulmasını izlerken başına bir sürü karmaşa geliyor. O karmaşayı ve bu olayı çözmeye çalışıyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sözü kime bırakıyorsanız.
Rica ederim. Sözü
Bir araya gireceğim, sen biraz sonra bırak. Nagihan Hanım'ı alalım. Biz aslında beraber yapıyoruz bu işi. Eş yönetmeniz yani. Kendisi de bir şeyler söylemek ister belki. İster misin?
İsterim.
Evet, söyle o zaman.
<laughs> Bir şey sormak ister misiniz? Ne söyleyeyim?
Sormuyorlar bir şey, sen söyle.
Kalabalık bir ekibiz. Şimdi Deniz konuşurken ben de onu düşünüyordum. Yani çok kalabalık bir ekip. Bir yandan oyunun yapısı itibariyle de böyle kimsenin tek başına oynama şansı olmayan, zaten tiyatro biraz çok ekip işi. Ama bizim oyunumuzda özellikle sahnede böyle herkesin birlikte oynadığı, o ensemble ruhunu çok hissettiğimiz bir oyun. O da bana çok iyi geliyor. Böyle dönemin ruhu itibariyle böyle çok yalnızlaştığımız bir dönemde bu kadar böyle birlikte bir şey üretme hissi bana iyi geldi bu provalarda.
Girme oralara, girme oralara.
Niye? <laughs> Onur'la çalışmak da çok iyi geldi.
Eyvallah.
<laughs> Çok sevmiştim filmi izlediğimde zaten.
Sağ ol.
Şimdi de böyle birlikte bunu yapıyor olmak güzel.
Evet. Deniz, kim konuşsun?
Merhaba, herkese hoş geldiniz.
Beni en heyecanlandıran şey Onur Hocam'ın dünyasına girme şansı bulmam oldu. Ve onun yarattığı dünyanın içinde bir karakteri canlandırmak gerçekten heyecan vericiymiş. Yani okuduğumda da anladığım bir şeydi bu tekstten ama sahneye çıkıp da diğer oyuncularla, arkadaşlarımızla o dünyanın içine şöyle bir dalmak hakikaten seyircilere de çok seyir zevki verecek bir şey. Hep beraber bu ekibin içinde ben çok mutlu hissediyorum kendimizi. Güzel bir enerji yakaladığımıza inanıyorum ve seyirci hakikaten eğlenecek, gülecek, böyle güzel vakit geçirecek. Buna inanıyorum. Biz de şu an tam ortasındayız. Hala bir süreç devam ediyor. Ama bunun altından başarıyla kalkacağımızı düşünüyorum. Herkesi de bekliyoruz. Size de teşekkürler buralara kadar geldiğiniz için. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Yapıyorum ben.
Peki.
Merhaba. Konusunu anlatayım mı oyunun?
Lütfen.
Bir sorunuz yok galiba.
Sizin için de bir ilk değil mi bu? Tiyatroya yaptığınız ilk çalışma. Bunun önemi sizin için. Bir de neden Güneşin Oğlu'nu seçtiniz?
O bir arkadaşımın fikriydi aslında bakarsanız yıllar öncesinden. Sonra işte denk geldi üst üste. Böyle bir imkan oldu, biz de değerlendirdik. Oyunun da uygun olduğunu düşünüyorum. Çok matrak bir oyun yani. Nasıl bir oyun? Matrak bir oyun. Eğlenceli. Umarım seyirciler eğlenir.
Kastı yaparken nelere dikkat ettiniz hocam?
İyi oyuncu olmalarına öncelikle <laughs> dikkat ettik. Bence hepsi çok değerli oyuncular. Kastan çok memnunum. Gayet iyi gidiyor. İyiler yani.
Geniş bir oyuncu kadrosu var ama şapkada El Patron yazıyor. <laughs> Bir anlamı var mıdır?
Bunu daha önce bir ekibim almıştı hediye olarak bu şapkayı bana. Ben de o zamandan beri takıyorum. Bu oyunla bilgisi yok.
Monitör karşısında olmak da birebir böyle canlı hani olma karşısında, oyun yönetme karşısında.
Monitör karşısında da canlılar insanlar genellikle.
Evet öyle de yani birebir olmak böyle daha mı şey?
İnsanlarla çalışıyoruz orada da. Biraz daha uzun sürüyor.
Daha mı uzun?
Tiyatro uzun sürüyor, evet. Orada çekiyoruz bitiyor, burada bitmiyor. Bir daha yapıyoruz, bir daha, bir daha yapıyoruz, bir daha yapıyoruz. İnanır mısınız bir daha yapıyoruz. Böyle bir fark var. Tamam mı?
Siz sözü kime bırakıyorsunuz efendim diyelim o zaman.
Kime alalım?
Bırakıyorum.
Bir şey mi?
Hislerini paylaş.
Hisleri, ya oyun hakkında bir şey söyleyebilirim. Bunu çalıştım geldim, o yüzden söyleyeyim. Çok saçma bir oyun oynuyoruz. Çok absürt bir oyun ve buna çok inanarak oynuyoruz. Deli gibi inanıyoruz. Ama totalde baktığınızda çok saçma. Sonra yavaş yavaş oynarken aslında şimdiye kadar inandığımız şeyin saçma olduğunu fark ettiğimiz bir yer. Hadi bakalım. Benden bu kadar.
Tam böyle bir oyun.
Teşekkür ederim.
Karakteriniz...
Ben sözü Ali.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
Karakterin
Beyti Bey konuşayım.
Beyti Bey buyursun.
<clears throat> Evet efendim. Ben Fikri Beytigil.
Edebiyat öğretmeni.
Oyunda Fikri Şemsigil isimli bir edebiyat öğretmenini oynuyorum, emekli ve hayatının rutininden sıkıldığı için artık mucize bekleyen bir kişi kendisi. Sonra başına gelen türlü mucizelerden sonra hala aynı şeyi mi düşünüyor, bunu seyirciyle birlikte çözeceğiz oyunda. Bizim için çok oldukça keyifli ve bu oyuncularla, diğer arkadaşlarımla birlikte oynadığım için keyifli. O yüzden herkesi bekliyoruz efendim. Yerimi
Herkes kapı yukarı bakıyor.
İbrahim Bey buyurun. Siz devam edelim. Hayırlı olsun diyelim size de öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz filmden bahsedebilirsiniz.
Oyundan mı bahsedelim?
Evet, oyundan.
Aslında arkadaşım bahsetti. Yani fantastik bir oyun.
Bir de sizin gözünüzden dinleyelim istiyoruz da.
Benim gözümden aynı oyun olduğu için benim için pek bir şey değişmedi. Yani bayağı fantastik, eğlenceli bir oyunumuz oluyor. Acayip de bir ekibimiz var. Arkada da görüyorsunuz. Hepsi çok değerli insanlar. Umarım hepiniz gelirsiniz de beraber çıkarız salona, üstüne konuşuruz. Nasıl yoğurtladım?
Müthiş.
Siz nasıl bir karakteri canlandıracaksınız sahnede peki?
Ben aslında bir şairi canlandırarak başlayacağım. Sonra Allah kerim. Yani oyun biraz birbirinin içinde dönenen bir oyun. Ne desem spoiler olur, o yüzden demeyeyim.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben
Siz
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok tekrar etmemek için herkes zaten çok iyi ifade ettiler hem oyunu. Ben en azından şunu söyleyebilirim. Bu insanların hepsiyle yan yana olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Kesinlikle çok çalışkan insanlarla bir aradayım. Bir de hep beraber galiba bir bulmacayı çözmeye çalışıyoruz gibi bir enerjimiz var. Ve çok eğlenceli. Ve biz bunu yaptığımızı gösterirken sahnede seyircinin de eğlenmesini ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun.